Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Aile dizisi yepyeni güzel karelerini, fotolarını bir araya toplayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım topladığım fotoları beğenirsiniz. Sizler de yepyeni bilgilerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanızsa gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Beni izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.